Merhaba arkadaşlar, Wolky Talky kanalına ve Ironwise TV kanallarının beraber yürüttüğümüz Stardew Valley macerasına hepiniz hoş geldiniz. Ömür hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sen nasılsın Volkan'cığım?
İyiyim. Aslında gözüm yerlerde kaldı. Bunlar ne abicim?
<laughs> Mevsim değişti. <laughs> Pert olduk. Aa, tavuğa bir şeyler oluyor.
Abi bizim tavuklara bir şey oluyor.
Tavuk ikiye ayrıldı tavuk.
Aa, çiftleşiyorlar.
<laughs>
Çiftleştiler galiba.
Güzelmiş.
Aa, mısır buldum bir tane. Biri mısır istiyordu ama altın çıkmadı. Kanki sonbaharda ne ekeceğiz? Bir fikrin var mı?
Hayır.
O zaman hadi gidelim tohum alalım.
Biraz, benim üzerim çok dolu.
Var mısın?
Şunları bir boşaltmam lazım.
Bende kaliteli gübre var.
Sen git istersen. Sen git. Ben bu işlere bakayım birazcık.
Kanki o zaman ben sana şey vereyim mi? Al sen şunu. Ama böyle nasıl verebilirim ki sana? Gel şöyle vereyim. Ben gübre de koymanı istiyorum. Çünkü çok çabuk oluyor demişlerdi bize.
Hızlı ek var bende. Gübre.
Bir tane mi verdim? Bravo bana.
Ha, git sen çantaya koy onları aynen.
Şuraya koydum önümdeki çantaya.
Tamam.
Oraya da biraz daha tohum koydum. Çikolatalı pasta. Dikili otu koydum. Yıldızlı mısır istiyordun. Al sana yıldızlı mısır. Yıldızlıymış lan. 5 oldu.
Tamam.
Yo, 6 tane varmış ya kanki, niye getirmedim?
Ha, ben
5 tane sana dedim getir diye.
yoktu kanka. Yıldızlı yok.
6 tane var orada.
Bende de var bir tane. Şimdi 7 oldu hatta. Yok 5 tane var. O soldaki o yazan. Yanlışına baktın sen.
Öyle mi?
Hı. Ayçiçeği tohumu dikeyim mi bunları ya?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bence yeni tohumları al kanka sen. Bahar için olanları, sonbahar için.
Şu üstümü boşaltabilirsem.
Onları dikelim. <clears throat> Bir de bu yarasa kanadı, kuvars bunları ben nereye koyacaktım? Geçen ben bir yer söyledim bana.
Ver bana ver. Ver ben onları halledeyim geleyim ver.
Tamam. Ben bunları soldan ikinciye koyuyorum. Tatlı patates, kuvars, yarasa, at ıhışığı.
Koy. Şu 5 tane mısır lazımdı, onu da alayım.
Al bakalım. Al bir tane de yumurta attım oraya.
Ya salak, niye oturuyorsun?
<laughs>
Abi mısır 6 tane değilmiş, aynen bir taneymiş.
5 tane var orada şu an.
Ben ne koyacağımı önce tohumları alıp getireyim de sana. Ne verdin bana? Kavun lazımdı. Boşluk özünü koymadın. Yumurtayı aldım.
Koydum. Orada orada.
Itır şahi lazım olmuyor. Yarasa kanadını, kuvarsı, tatlı patatesi hepsini aldım gidiyorum ben.
Tamam.
Kanki sen şu fıskiyelerin şeylerini yapar mısın rica etsem? Neydi?
Yerleştirmesini mi?
Hayır hayır. Yapabiliyorsan fıskiye yap daha çok. Bir de onun yanlarını kaz. Önünü arkasını sağını solunu.
Ben bunların düzenini değiştireceğim kanka ya.
Yap kanki nasıl istiyorsan.
Sonbahar bitkisi de bulursan yollarda onları da alalım. Evet. Geldim arkadaşlar Pelikan kasabasına yine. Buraya bir şeyler bağışlamamız gerekiyordu en son. Kalanları da verelim. Kış bitkilerinden. Aa, sana söyledim almayı unuttum kış kökünü. Tamam. Egzotikte
Sonbaharın müziği ne güzelmiş ya.
kanki kuzu kulağı mantarı var demiştik ya. O da lazımmış biliyor musun?
Şimdi
Şu mantar topluyorsun ya sen. Aa, bu yumurtanın büyüğünü istiyormuş bizden. Büyük yumurta. Yumurtaların büyüğü mü oluyor bir de? Hayvanları tabii sevmiyoruz ki. Unutuyorum abi ben ya.
ben dürttüm şimdi hepsini. <laughs>
Eyvallah. Dostlar elimdeki olanları nereye bağışlayacaktık ya?
Ha, bunların sağlıkları çok kötü ama. Niye böyle? Ama çok güçlü gözüküyorlar. Çok mutlu gözüküyorlar. Niye öyle acaba? Ne yapmamız lazım bunlara? Samanları full. Su mu koyacağız buraya? Suları da var.
Bu arada otobüsün şeyini buldum demiştim ya sana nasıl açılacağını.
Hı hı.
Oraya para bağışladım ben. Bir 1000, bir 5000 bağışladım. Bir 10.000 bir de 25.000 istiyor bizden. 35.000 paramız olduğunda onu açabileceğiz otobüsü.
Tamam.
Benim elimdekiler hiçbir işe yaramıyor artık. Yarasaları verdim. Boşluk özü istiyor. Onu da verdim. Oo, bir yığın daha tamamladık kanki. Bir şey arabası onarılacak.
Çok daha.
Haberin o. Ha, daha bu tam bitmedi. Hepsi olunca olacak. Küçük manyetik yüzük verdi. Ne yapacaksam onu.
Tamam gibi kanki ya. Ben gidiyorum tohum almaya. Ha, paramız da yok ha hiç. Vallahi bu 6000'i alabilir miyiz bilmiyorum. Kaç tane şey almamı istersin Ömür? Tohum.
Değişik değişik al işte. Yerimiz var bir sürü.
İşte kaçar tane almamı istersin?
İkişer tane al bence.
2 adet.
Hı. Ya kaç tane değişik odun şeyi var ki tohum türü?
Az değil. Bilmiyorum ki. Bak geldim şimdi. Bal kabağı tohumu diyor. 13 günde erişir diyor. 10 tane bundan alsam 1000 lira bu. 10 tane bal kabağı aldım. Mısır ekmiştik. Patlıcanı çekmedik. Patlıcandan 10 tane aldım. Çin lahanası, kızılcık, buğday, çok şey var kanki ekilebilecek. 10 tane tatlı patates aldım. Kızılcık.
Hmm. Benim beynim yetmedi şu an. <laughs> Nereye koymam gerekiyor bu mu? Niye aralarında boşluk kalıyor? Boşluksuz yapılmıyor mu yani bu? Şimdi bu buranın, bu bu tarafa, bu da buraya yapıyor suyunu. Tamam. Bu bunu kapatıyor böyle. Yenisini de şuraya mı dikeceğiz o zaman? Yo. Buraya dikeceğiz. Tam doğru dikmişim zaten. Te.
Ulan 2 dakika Pierre bıraktık gitmiş bir yere ya. Kanki item alırken slot boşaltayım derken kaçtı adam biliyor musun?
Heh.
Ben getiriyorum sana biraz tohum. Yarın yine almam lazım birkaç tane daha.
Bu buranın, bu buranın, buranın. Şurayı suluyor. Peki bura niye boşta kaldı böyle? Şimdi burayı kır bakalım. Heh.
Kanki bütün odunlar senin üstünde mi oyundaki?
Bakayım. 36 tane var bende.
Bizim odunlarımız nerede peki?
Soldan ikincisinde olması lazım. Bitmiş olabilir. Bıraktım 36 taneyi.
Bitemez ya. 300-400 tane vardı.
Harcadık işte.
Evet, buraya dikeceğiz.
Ben şimdi tohumlar için bir şey yapacağım. Kasa. Yumurtaları koymamız lazım. Tohum kasasını nereye koymamı istersin?
Direkt o olduğun yere koyabilirsin, o ağacın yanına.
Bu tohum kasası. Ben şimdilik buraya attım, bu tohumları ekebilirsin kanki.
Tamam.
Karnabahar tohumu da koydum oraya ama ekilir mi bilmiyorum. Yazın ekilecek. Yazın ekilir. Baharda ekilir. Yaban mersini reçeli ürettik kanki. Buna ne diyeceksin?
Hadi ya. İyiymiş.
Vallahi zanaat ürünü vıcık vıcık yazıyor. Biraz satmamız lazım. Hiç para kazanamıyoruz. Bir şeyler ekmezsek batacağız. Nereden para kazanabiliriz? Ben kutulardan satılacak şeyleri yanıma alıp satmaya çalışayım. Bakır balta, çapa.
Karnabaharı ekemiyoruz. Çin lahanası.
Evet, karnabahar hariç her şeyi ekebilirsin kanki orada.
Okey.
Yumurta istemiyor, satıyorum. Acı biberleri satıyorum. Itır şahane. Yaz pulu satıyorum.
Kavun yıldızlı istiyordu. Lahanaları satıyorum. Yabani bayır turpunu satıyorum. Baharat meyveleri satılıyor. Kırmızı mantar, ıtır şahı, yaban mersinleri. Yıldızlı istiyor muydu? Neyse kalsın bakalım. Şerbetçi otu istemiyor. Turpları aldım. Bunları bir satalım. Kutudan birazcık satıyorum kanki bir şeyleri. İşimize yaramayacak olanları.
Sat bak.
Şu koyduğun şey ne buraya kanki?
Müzik. Sağ tuş tıkla ona.
Okey. Önce şey mi yapıyorsun? Gübre mi yapıyorsun?
Yok. Şu an direkt diktim, gübreleri de koyacağım daha sonra da. Vaktim kalmadı.
Okey. Son yarım saatin kaldı.
Hepsi bugüne olmayabilir. Bakalım.
Bak şu dışarıda olanlar var. Fıskiye'nin range'inin dışında olanlar. Yatalım mı kanki? Yarın sabah bakarsın.
Evet, şey bitmiş zaman.
Yarın nasıl? Oo, çabuk çabuk.
Yatağın tam ucunda bayıldım ya. Eh.
Çok gitmez herhalde ya para. Bakalım ne kadar gidecek. Ah, koyduklarımdan biraz para gelsin ya.
Mayonezden 3300 yapmışız kanka.
Sadece mayonez mi zannediyorsun? Bir tuşa bas istersen. Oo, yine iyi para 1800.
Geçtim.
Yine iyi.
<clears throat>
Kanki yine iyi. Ben şimdi sana bitki almaya gidiyorum tekrar.
Tamam. Ben ekmeğe devam edeceğim.
Kanki şu nasıl şu sulanıyor mu?
Ne o?
Şu ateşin yanındaki.
Evet. Onun altında da bir tane şey var.
O zaman bir tane boş sütun var orada. Ateşin altı. Ateşin altına ekebilirsin bir tane. Eğer öyleyse.
Yok. Ha, öyle değil.
Değil mi? Tamam, sen biliyorsun. Ben çıktım yola.
Şimdi fıskiyelerde yer kalmadı işte. İkişer tane dikmek istiyordum bunları ama. Gittik 3 tane yap.
Ben iki tavuk daha alsam ayıp kaçar mı?
Al da bak, sevemiyoruz onları sürekli. Ayıp oluyor hayvanlara.
Nasıl 9'da açılıyormuş.
Ben sana tohum alacağım.
Şimdi bunlara <clears throat> gübre atalım bir de.
Gübreyi önce mi atıyorsun sonra mı kanki?
Fark etmiyor sanırım. Okey. Başka gübremiz var mı bizim bakayım?
Ben koymuştum bir şeyler ama bilmiyorum ne kadar var.
Kaliteli gübre var burada. Kullanıyorum bunları da.
Kullan abi, mezara mı götüreceğiz? Ben sana şimdi tohum getiriyorum bol bol. Aha, sinematiğe girdi oyun.
Ekmeden önce hazırlanmalıdır.
Merhaba Volki, tam zamanında geldin. Ne oldu dostlar? Bu bizim yeni özel sipariş panomuz. Robin'le birlikte yaptık.
Filizlenmeden önce yapabiliyoruz kanka gübreyi her türlü. Filizlendikten sonra olmuyor.
Oba, ben ve Robin'de bu özel sipariş pano yok artık. Büyük çaplı ilanlar burada yer alacakmış artık. Büyük çaplı ilan. Evet, yeni bir görev daha katıldı Ömür bize. Artık bir ilan panomuz var.
Öyle mi?
Buradan bize büyük çaplı ödüller verecek, şey verecekler, görev verecekler.
Okey.
Saat 10.40 oldu ya. Altı üstü tohum alacaktım ya. Getiriyorum sana tohum.
Yani dikecek yerimiz kalmadı aslında. Almayabilirsin de.
Ama şey var daha, farklı cins var. Almadım kanki.
Şimdi onları gene sulamamız gerekecek bu sefer. Dikeceğiz de.
Anladım. O zaman fazla çeşit almıyorum. 3 çeşit alıp geliyorum. Ben bu.
Yok, al bütün çeşitlerden birer tane al bence.
Evet, bir şey yapalım.
Kanki ağaç fidanları var burada. Kiraz fidanı, kayısı fidanı, portakal fidanı. Çok pahalı. Ağaçların fidanları. Meyve topluyoruz onlardan düzenli anlaşılan.
Fıskiye yapabiliyorum şu an. Bir tane daha yapayım mı?
Yap yap. Fıskiye yap. O bizi hayata döndürüyor.
Bir tane daha yapabiliyorum. Okey, yapayım.
Ben sana birkaç tohum daha getirdim. Bunları da ekersen çok mutlu olurum. Seek and Destroy 1 yaşında. 1 aylık. Oğlum bu tavuklar niye çıkıyor? Bunların kapısını kapatalım ya. Kapısı açık kalmış bunların.
Niye çıkmasınlar canım? Tamam, işleri o, çıksınlar. Kessinler hayvanlar.
Sen mantarları topluyor mu? Ben gideyim mantarları topluyorum.
Topladım dün herhalde ama bugün topladım mı hatırlamıyorum.
Toplamışsın. Ben tavukları seveyim diyeceğim de tavuklar gitmiş.
Tavuklar içeride durmaz kanka gün boyunca. Hastalanıyorlar öyle.
Öyle mi?
Aha.
Oo, mayonezler geldi.
Tüyleri dökülüyor. Stres yapıyorlar. Çekilir misin lütfen tavuk? Hah.
Bence biz onun önüne çit gerelim. Böyle kaybolur bu tavuklar.
Mantıklı söyledin ama kayboluyor mu bu oyunda? Bilmiyorum.
Bence kaybolurlar. Ekiyorum. Ne ekiyorsun öyle mor mor?
Bu niye kırılmıyor lan?
Patlıcan bunlar. He?
Yanlış ile vuruyormuşum. Bakayım. Horoz zibi. Horoz zibi. Horoz zibi ne ya? Vay anasını ya. <clears throat> Yeter herhalde, bakayım. Yetmez.
Suyum bitti. Buralara ektim mi acaba? Siyah bir şeyler gözüküyor ama. Kardeşim yavaş eker misin?
Bütün tohumlarımız bitti mi? Bakayım, şurada bir şeyler daha vardı. Yaz tohumuymuş bunlar. Okey.
O tohumları da al. Tohum kılavuzunu şeyine koy kanki. Bir daha uğraşmayalım.
Hı hı. Tamam.
Bakayım ne güzel. Aa ne güzel yapmışsın. Kanki burada sulanacak yer var, boş duruyor.
Bir saniye. Beynim oraya yetmiyor şu an. Geliyorum. Ne o?
Aa burada bir sürü slot var sulanacak. Şuraya tohum koyabilirsin durduğum yere.
Hani? Sulanacak dediğin.
Ya buraya su geliyor mesela. Buraya tohum koyabilirsin. Durduğum yere. Bak şuraya.
Tamam anladım. O bir tane kaçırmışız, ona yapacak bir şey yok.
Burayı da kaçırmışsın.
Tohum yok başka.
Buraya da koyabilirsin 2. Buraya da koyabilirsin 3.
Tamam. Tam tohum yok başka.
Buraya da koyabilirsin 4. Şuraya da 5.
Tamam koy işte oralara o zaman.
Oğlum 5 tane <laughs> bırakmışsın. Suluk yok diyorsun. Deli etme lan beni. Manyak.
Ya oğlum ne anlatıyorsun bana? Şşş.
Şşt, deli etme lan beni.
Bütün gün burada çalış, sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Burada bir de mutlu olmuyor. Tipe bak ya.
Sen bana tohum versene.
Kendin yap oğlum o zaman.
Tohum ver tohum.
Konuşma. Yok işte tohum. Diktim hepsini sağ tarafa.
İnanılmaz.
Bu ne bu? Hala bir şey. Ah kırıldım bir de. Bundan hiçbir şey çıkmıyor ya.
Ya bırak, kırdın onu.
Çıkmadı işte. Çıkmadığı için kırdım. <laughs>
<laughs> Kanki belki yarın çıkacaktı. Başa sardın şimdi. 3 gün, 3 günlük şey loading'i.
Çıksaymış <laughs> benim anlamaz.
Ya bırak Allah aşkına. Oğlum fıskiyelerin önleri bomboş. Ulan var ya bir de sinirleniyor ha arkadaşlar.
Dur şimdi şuradan
Gel dikseydin o zaman.
bir tane kavun ver bana. Bir tane acı biber ver. Ona çikolatalı pasta ne lan?
Ben koydum oraya 3 tane.
Üf.
Ha onları şeye koysana madene giderken ha.
Tamam bunu işte şeye koy. Evet.
İyi söyledin ha. Ya.
Bu muydu madene giderken? Sağdaki mi bakayım? Sağdakiymiş. Yo. Oğlum buraya bakır külçesi niye koydun?
<laughs> Bunlardan hangisi madendi ya? Yanlışlıkla koymuş. Bomba var ha, burası maden tamam.
Sapan, amfibi fosili, bakır taşı. Ben bunları buradan alayım. Bunu çöpe atayım zaten. Burası yemek yeri olsun. Yemekleri buraya koyalım. Şundan da bir tane turşu yapalım. Kavun turşusu olur mu? Oluyor herhalde.
Kavunun olmaz da bana tohum lazım, tohum.
Kavun. Bunları baltalarsak ne oluyor?
Bakayım mı?
Tohum çıkıyor mu yerden? Çıkmaz herhalde. Yok olur değil mi? Amfibi fosili, bakır taşı. İkiyi de buraya koyalım. Odun toplamamız lazım. Bol bol.
Aynen ben de saman topluyorum biraz. Bakayım doldu mu acaba şey silo.
Ama daha 100 taneymiş ya. Ben size... Merhaba lan. Gelin sivriseyim uyumadan. Uyudunuz mu? Pardon. Pardon.
Uyumaya çalışıyor diyor bu. Sokakta uyuyor la bu mal. Aynen bunları çit yapmamız lazım.
Onları içeri alman lazım.
Ha gitti içeri. Yok oldu.
Gitti mi?
Ha, Nosferatu'ydu dışarıdaki. Bakayım içeride mi?
Kapıyı örttüm.
Evet içeride. E, tamam. O zaman çite gerek yok. Uyuduklarında evin içine gidiyorlarsa.
Tamam. Tarlamız tamam kanki.
E,
Sulama konusunda bir sorun sıkıntımız yok gibi. Bir iki tane daha, bir 4-5 tane daha tohum koyarsak başka bir sorun. Kanki şu tohum mu? Şuraya koyduğun. Yeşil.
evet. Önceden büyümüş işte.
Okey.
Ne arıyordum ben? Bir şey arıyordum bak unuttum gene.
Şurayı sulamayı unutmuşum ya. Okey. Şunu da kırdık mı?
Yaşam iksiri. Mor mantar. Mor mantar yok mu?
Sen yüzüğünü yaptın mı kanki?
Yok.
Hadi onu yap istersen. Belki yarın hava güzel olur, madene gideriz.
Güneş özü, demir külçesi. E bunlardan yok mu bize? Var. Dört tane var güneş özü.
Bir tane daha sende vardı kanki.
Öldüm ya.
Gitti mi o gerçekten?
Hı hı.
Ah be gülüm be. Ah be gülüm be.
Ne? Aa çitler kırıldı. Bunlardan kurtulmak istiyordun zaten. Bunlar da kırılıyor mu?
Neyle kırdın?
Bunlar kırılmıyor. Eskimiş onlar bence çürümüş. Aa bunu da kırabiliyoruz artık. Sonunda.
Yok artık.
Oo kereste çıktı.
Mao tohumu mu? Ha, en büyükleri yine kıramıyoruz. Ama şunları kırıyoruz. Ben biraz enerjimi harcayayım bari. Bunlar acaba neyde kullanılıyor? Bir de orada yapı malzemeleri diye de bir bölüm vardı Ömür. Bizden taş şey falan istiyor çok. Aha mayonez olmuş lan.
Okey.
Hop satıyorum hemen.
Sat bakalım.
Yapı malzemeleri nereye koyuyorduk? Ha buraya koymuşsun. Ha buraya attım ben vallahi hepsini.
<clears throat>
Bir de maun tohumu çıktı. Tohum ağacı yetiştirmek için ekilir. Hemen bir tane ağaç yetiştirelim. Ektim onu da. Hadi bakalım. Yatıyor muyuz artık?
Yatalım.
Dostlar bakalım bu bölümde neler kazandık diyeceğim ama ekran geçiyor mu? Evet. Çiftçilikten 1500'ümüz var. Başka bir şey yok. O da mayonezlerden. Sen olmasan batmışız ha Ömür. Bu mayonez binalarını daha çoğa çıkartmanın yöntemi neyden geçiyordu? Bakır külçe mi?
Yüzey taşı diye bir şey var. Madenden çıkan herhalde. Ya da jeotların içinden çıkıyor. Ondan bulmamız lazım.
Bir sonraki bölümde şu madeni yüz yapalım mı?
Olur.
Olur değil mi?
Olur olur.
Dostlar o zaman bu bölümü de burada sonlandırdık. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın dostlar.
Hoşça kalın. Görüşürüz.